Merhaba, ben Selçuk Artut, sanatçı ve akademisyenim. Kendi üreten atölyeleri, İngilizcesiyle Makerspace dediğimiz mekanlar, katılımcıların kendi motivasyonlarına dayalı olarak bilgi ve becerilerini pekiştirecek pratik projeler oluşturdukları ortak alanlar olarak tanımlanabilir. Ancak bu mekanlar, var olmalarına neden olan temel ilkelerden uzaklaşıp hayatın üreticisi değil, hayatın tüketicisi haline gelebilmekte. Oysa endüstri devrimi ve çoklu üretimin yaygınlaşması sonrası yabancılaştığımız kendi üretme hissi, hayatımızda noksanlığını fark edemediğimiz bir hazza dönüştü. Kendi üretenler endüstriye bir alternatif midir? Ya da endüstrinin sahiplendiği yeni bir üretim metodu mudur? Bu konuşmada kendi üretenler konusunu farklı bakış açıları ile eleştirel ve sorgulayıcı bir açıdan ele almaktayım. Kendi üretmek bizim yitirdiğimiz bir haz olarak hep beraber konuşacağımız bir konu olacak.